Oğlum niye rahat durmuyorsunuz? Sizle mi uğraşacağım? Sasi YouTube'dan Nora ne? Noragami ezan aç. Noragami ezan ne oğlum? <laughs> Ay yeter artık. Bu ne lan? Oğlum bunun dalgası mı? <laughs> Ay, Allah Allah ya. Şimdi çarpılacağız, götümüze üç yüz bin volt yiyeceğiz senin yüzünden. Gerçi bana bir şey olmuyor biliyorsunuz. Ben tabii Yıldırım'la konuşan bir insan olduğum için bende bir sorun yok yani. Oğlum niye düzgün normal şeyler atmıyorsunuz? Niye beni deli ediyorsun yine? Oğuz ya bir kutu aç. Al açtım yine, al hadi. <laughs> Manyak olduk ya burada. Ay. Ee, Sasi Sela aç dinle. Oğlum Sela'yı niye açacağım şimdi? Nereden çıktı şimdi Sela Mela ya? Sela ne oğlum şimdi dur. Sela.
Wikipedia'ya göre, sala veya sela, cuma ezanından önce cuma günleri minareden okununan salavat-ı şerifeler.
Ne alaka şimdi Sela niye okuyorum ben ya? Sasi mal bir oçsun. Yeni mi öğrendin on beş yıldır? Evet öyleyim tabii, herkes biliyor. Dur bakayım. Sela oku diyeyim bakayım. Sela oku.
Hangi besin kaç kalori ona bakıyordum.
Beni özledin mi?
Seni her gördüğümde içim kıpır kıpır oluyor.
Manyak mıdır nedir ya? Allah Allah. Bir bu eksikti ya. İçi kıpır kıpır oluyormuş beni her gördüğünde. Şu halime bak. İnşallah. İnşallah. İnşallah.